Herkese merhaba. Haziran ayı Lipödem Farkındalık Ayı. Bu ayda yine lipödem tanı ve tedavisinde yer alan farklı branşlarla sohbetlerimize devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz kalp damar cerrahı Başkent Üniversitesi Hastanesi'nden Profesör Doktor Tankut Akay hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim, iyiyim, sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bugün yine lipödemi konuşacağız. Kalp damar cerrahı bakış açısıyla inşallah hastalarımızın aklına gelen soruları yanıtlamayı, onları bilgilendirmeye çalışacağız. Lipödemde varisler çok fazla görülüyor hocam. Bilmiyorum sizde de karşılaşıyor musunuz? Hani normal popülasyona göre sanki biraz daha fazla gibi.
yüzde otuz kırk oranında lipödemli varisin ve venöz yetmezliğin beraber olduğuna dair kanıtlar var. Bizim kendi klinik tecrübemizde de hem lipödem hem de venöz yetmezlik tanısı koyduğumuz birçok hasta var.
Evet.
Ve bununla alakalı da farkındalığın da artmasıyla bu tarz etkinliklerde de olduğu gibi bizim de hem lipödeme farkındalığımız artıyor hastaların olduğu kadar, hem de hangi durumda hangi tanıyı koyacağız bununla alakalı bilgimiz de artmış oluyor.
Evet. Evet, çünkü e, lipödemde aslında bir sıvı birikimi yok. Normalde orantısız bir yağ birikimi var ama üzerine varis binince bu sefer sıvı da birikiyor, değil mi? Bu da hastanın kliniğini biraz daha farklı bir hale getiriyor. Aslında direkt bir ilişki yok ama obezitenin de herhalde çoğu da obez hastaların biliyorsunuz.
Birbirinden farklı sistemle çalışan ama birbirinden ayrı düşünemeyeceğimiz hastalıklardan bahsediyoruz sizin de dediğiniz gibi. Variste kapiller geçirgenlik artması ya da halk arasında kolay anlaşılacak şekilde doku arasına sıvı kaçışı çok fazla miktarda. Bu lipödem gibi bir yağ metabolizması bozukluğuyla karşı karşıya kalındığı zaman, hele ki bu hastalarda hormon geçişlerine denk gelen bir hasta grubuna denk geliyorsa o zaman tabii semptomlar katlanarak artmış oluyor.
Evet.
İkinci bir noktada enflamasyonun venöz yetmezlikte çok olması. Bu enflamasyon aynı zamanda dokuya sıvı kaçışını artıran bir faktör.
Evet.
Bu lipödemin semptomlarının çok daha gürültülü ve rahatsız edici geçmesine sebep oluyor.
Evet, ağrılar daha fazla hissediliyor bu hastalarda. Peki hastalar e, bende varis mi var diye kendilerini incelediğinde erken tanıda nelere dikkat etsinler? Yani hangi hastalarda varis olabilir klinik e, olarak kendilerini değerlendirdiğinde?
Uzun süre ayakta kalan berber, cerrah, garson ya da oturarak çalışan işte bankada hepimizde bir sporla uğraşmıyorsak profesyonel olarak hepimizde var olabilen bir durum ki erkek hastaların beşte birinde yani yüzde yirmisinde, kadın hastalarında yüzde yirmi beşinde yani dört kadından birinde ortaya çıkan bir hastalık venöz yetmezlik.
Hepimizde var, evet. <laughs> Evet.
yüzde kırkı bunun da genetik durumu var. Obezite, hareket etmeme gibi faktörler bunu gitgide artırıyor.
Evet, lipödemli hastalar da hepsi demeyeyim ama büyük çoğunluğu bizim toplumumuzda özellikle kilolu olduğu için hem venöz yetmezlik hem de oluşan bulgular daha ağır seyrediyor.
Klasik olarak.
Peki hocam, bu hastalar böyle bulgularla kendilerine aynada baktıklarını ya da dinlediklerinde hangi bölüme gitsinler, neler yapsınlar?
Çok güzel bir soru bu. Şimdi o kadar çok birbirinin içerisinde ve grift bakmak gerekiyor ki biz multidisipliner yaklaşımı benimseyen ve bütünleyici tıba inanan bir ekolüz aslında.
Evet.
Yani hastalarla ne kadar çok hekim grubun işbirliği haline sokabilirsek o kadar çok fayda görüyor hastalar. Özellikle lipödem bu hasta gruplarının başında geliyor lenfödemle beraber.
Evet.
beş tane hasta grubuyla bunu özetlemek isterim. Venöz yetmezlik, derin ven trombozu, obezite, lipödem, lenfödem. Bu beş hasta grubunda ortak özelliği bacakların şişmesi.
Evet.
Ve buradaki ayırıcı tanı, hani lipödemde nasıl bir hassasiyet varsa, diyetle düzelmiyorsa, obeziteden farklı olarak, lenfödemle lipödem arasında nasıl bir e, görüntü farklılığı varsa, ellerin ve ayakların etkilenmemesi gibi lipödemde, venöz yetmezlik ve derin ven trombozunda da hastaların esas şikayeti venöz yetmezlikte ağrı, kramp, yanma, bacakta huzursuzluk hissi ve şişme şeklinde oluyor.
Evet.
Bu şişme aslında hepsinin ortak noktası demiştik. Derin ven trombozunda da bir şişme var ama erken başlıyor durumlar. Hastaların aslında bu branşlardan herhangi birine başvurması aslında triyajı, hani sen şu bölüme gitmelisin, sen şu bölüme gitmelisin gibi bir yönlendirmeye de sebep olacaktır. Eğer hastada venöz yetmezlik varsa hasta hangi durumdan şüphelenir? Ağrı, kramp, yanma ve bacakta şişme. Bir kalp damarcıya gelmesi lazım.
Evet.
Bacakta ani başlayan bir şişme ve morarma varsa acile gitmesi lazım. Acilden bu hasta yönlendiriliyor. Ama bir hasta gelip de bana bir lipödem tanısı konulduğu zaman ya da ben bu tanıyı koyduğum durumda bile ben bir fizik tedavi uzmanı arkadaşımdan yardım isteme gerekliliğini hissediyorum.
Evet. Evet, çok doğru söylediniz hocam. Gerçekten de lipödem özellikle multidisipliner, yani çok farklı branşların bir araya gelerek hastayı ele alıp değerlendirmesi ve tedavi etmesi gereken bir durum. Bu konuda da işbirliği tabii ki çok önemli farklı branşlarla. Tedavi olarak neler yapıyorsunuz hocam varisli hastalarda? Çok kısa da onu alabilirsek.
Şimdi lipödemi ilgilendiren varisler aslında daha çok yüzeyel telenjiyektazi dediğimiz kılcal damar varisleri değil, ondan biraz daha büyük varislerden bahsediyoruz. Bunların lipödem tedavisinden önce tedavi edilmesi gerekir ki, e, örnek ayakta ülser yapar buradaki varisler ve venöz yetmezlik.
İlerlerse, evet.
Dolayısıyla buradaki venöz yetmezlikten bir an önce kurtulabilmek lazım. Bunun değişik yöntemleri var. Önceden çok fazla ameliyat yapıyorduk. Şu anda hastaların çok önemli bir kısmı ameliyatsız, lazerle, radyofrekansla çok rahat tedavi edilebilmekte. Venöz yetmezlikte kompresyon çorabı zaten bizim çok kullandığımız bir tedavi ve aynı zamanda da venotonik ajanlar bizim çok kullandığımız ilaçlardan.
İlaçlar, evet. Hı hı.
Bu venotonik ajanlar aynı zamanda hem bu dokuya sıvı kaçışı Demiştik ya, ona da faydası var. Hem de enflamasyonu azaltıcı özellikleri var. Tedavide genellikle medikal tedavi dediğim bu ilaçlar, kompresyon çorapları, yapılabilecek hastalarda ameliyat ve yaşam tarzı değişiklikleri.
Evet.
Bu da temel olarak diyet, sıcak ortamlardan uzak durma ve egzersizi kapsıyor.
Evet, çok güzel söylediniz hocam. Şu konuyu ben, e, vurgulamak istiyorum. Bası giysilerini lipödemli hastalarda verirken hazır bası giysilerinin verilmemesi gerektiğini söylemek istiyorum. Çünkü biz pek çok hastada onlarda orantısız bir yağ birikimi olduğu için hastalar zaten kilolu, kestiğini görüyoruz. Varis çorapları kesiyor, rahatsız ediyor, dolaşımı bozabiliyor. O yüzden siz de herhalde katılırsınız benim bu vurgulamama. Mutlaka bu hastalarda ısmarlama dediğimiz hastaların özel ölçülerine göre yapılacak çorapların kullanılması daha uygun sanırım.
yüzde yüz katılıyorum. Çünkü özellikle lipödemli hastalar morarmaya çok daha meyilli oluyor.
Evet.
Ve derin üzerindeki kılcal damarlarda belirgin olduğu için biz ilk bu hastaları görmeye başladığımız zamanlarda bilmemekten de dolayı biz bu hastalara standart çoraplar veriyorduk ama daha sonra biz de stratejimizi e, değiştirdik.
Değiştirdiniz, evet.
Bu değiştirim, değişimi yapmakta da bu tarz işbirliklerinde önemli rolü oldu.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için. İnşallah bu işbirliğimiz sadece lipödem değil pek çok hasta grubunda devam edecek. Lipödemli hastalarımızın da yine yaşam kalitelerini arttırmak için hangi semptomları varsa ilgili branşlara başvurmalarını da öneriyoruz. Herkese sağlıklı günler dileğiyle.